始めようか。
Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu da ikinci Julian maçım. Üçüncü de üç taneydi. Bu ikinci. Bir tane daha atacağım. Bitiyor, ondan sonra hero'ları değiştireceğim.
今私は冷静じゃない。
Yani Julian atmam. Başka bir şey atarız. Şimdi buraya geldik. Ama bu gelmeyecek ya. Ben fazla beklemenin mantığı yok.
同盟を組 んだ以上、見捨 てるわけにはいかないからな。
Şimdi bunu keseceğim direkt. Dyrroth'a gideceğim. Dakika birde gank geldi mi gelen gören Dyrroth. Bakalım A F K kalacak mı?
拙い連携は混乱を招くだけ。
Vay, agresif. <laughs> Teşekkürler. Abi şunun kollarını açı çok komik ya. Her manaya gelebiliyor. Ne var? Neden? Gibisinden. Komik yani. Maviyi almış aşağıda. Geldim, yettim. Akai'de kaldı. Problem yok. Tekrardan buff'lara dönelim.
エンペラータイム。お前の断末魔はうるさそうだ。くだらん負け惜しみはやめて。
Oğlum şeylerini alsana bu minyonlarını. Öyle. Nereden bilsin adam minyonun önemli olduğunu. Bir başkası olsa da alsam söver bu arada. Ama adam bırakıp gidiyor. Turtle gitti bu arada ya.
リスクは万制約と覚悟が多い。
Oğlum Turtle buradaydı. Şey nerede? Karina? Anlamadım. Red'i almış, bunu bırakmış.
こうして走っていると、ハンター試験を思い出すな。
Aşağı gitmiş Karinacık.
エンペラータイム。
Hemen temizleyelim ya. Temizlik yapalım.
貴様らの勝手な予定でどれだけの命を奪ったんだ。
Aha Dairot. On görüş verdim ya. Neyse. Kuleye vuralım. Dairot'a bak ne yapıyor bak.
お前ごときにこの 鎖は見えん。
Ah be cana bak ya. Karına geldi. Aha öldü bu arada.
黙れ。
Gel. Anam gelecekti lan.
殺戮の限りを尽くした奴ら、私 は決して許さない。
Orman canavarına vurdu. Gelecek mi bu adam? Ne yaptı belli değil ya.
仲間の苦しみに比べれば、私の誇りなど意味のないものだ。
Gel. Görüş verme.
貴様、
Oğlum görüş verme lan. Gelecekler işte.
誰 でも いい気分なんだ。
Ne yapıyorsun lan beyin? Adam flash attı.
別にお前でも。
Neden? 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 İyi sen gelmezsen ben de redini alırım kardeşim.
見た目に惑わされることだ。エンペラータイム。
Dairot midde ama. Af, sıfırlanma ya.
一網打尽にしてやる。
Ah be abi işte şu sıfırlanmasa.
ジェイル。
Yakalayacağım adamı. <laughs> Ne alaka oğlum?
死は全く怖くない。一番恐れるのは、この怒りがやがて風化してしまわないかということだ。
Ah.
よりどころとしていたもの を奪われた苦しみ、存分に味 わうがいい。
Ya kimse gelmiyor ya. Herkes benden kaçıyor. Kaçamıyor. Kaçıyor kaçamıyor. Ya bu ne ya? Bırak peşimi ya. Allah Allah.
良さそうだ。エンペラータイム。
Bence keserim herhalde. Ama kaçıyorlar abi, ben anlamadım. Hayır. Oğlum niye bu kadar vurdun lan sen çok? Akai de çok geç girdi ya. <clears throat> Olmadı hocam. Vexana öldü. Popol ne yapıyorsun oğlum? Duvarı deliyorum Popol. beş K altın farkı var. Ne yapacağız?
完治。
beş K altın farkı var. Yeneceğiz işte. Ne yapacağız? beş K öndeyiz.
エンペラータイム。
Çok monoton ilerliyor maç ya.
仲間の苦しみに比べれば、私の意味のないもの。
Vallahi boğaldım kardeşim. İkisini birden kesebilir miyim lan? Hareketi ke. Oğlum adam dojladı lan.
お 前ごときにこの鎖は切れん。
Oğlum herkes kaçıyor ya. Bir şey de yapamıyoruz. Aha bir şey yaptık. Ulan. Evrene gönderdiğim mesaj bana bana hızla dönüşü.
シェーン・ジェイル。
Bırak şimdi hocam evreni evreni. Ölüyorduk az daha.
貴様。
Bir şey almayacağım. Turtle almayacağım. Lord'a dönüşsün. Bitirelim maçı ya. Karina yukarıda. Neyse alırız hızlıca. Bane de yardım ediyor zaten.
同盟。同盟を 組 んだ捨 てる わけにはいかないから。
Vur vur sen de vur sen de vur. Onların hepsi yukarıda gel. Güzel.
時間の無駄だ。
Yok abi ya. Ben çalıya girmeden adam görüşümü almış oluyor çoktan.
挑発 を
Ya da bir de senin ocağının orada ne işin var yani dostum.
今私は冷静じゃない。
Hayır. Oğlum çok kötü bir şey yaptım lan.
一人で戦い抜ける。
Bu da mı öldü? Evet. Ne diyor? Standart ulti atamadım kanka. Ha tamam. No problem. Önemli değil. Ben kötü oynadım. Yani senin bir suçun yok. Benim ikinci skill'e gitti elim ya. Ben ne bileyim.
Gel ya şu şeye girelim. otuz stekli şey gök kıranı var Dyrroth. Keser mi lan?
貴様らの勝 手な 予定でどれだけの命を奪ったんだ。
İki kişiyiz ya, kesmez. Abi kaçtı ya. Benim pençe de boşa gitti. Buradan git. Bak, ne yapıyorsun lan Dyrroth? Aa, hayır ya. Abi öleceğim ya, yeter ya. Taş mı yedim ben ya bu Dyrroth'tan yine? Sıktın ha. Ben de sıkıldım şu maçtan. Çıkmak istiyorum ya.
拙い連携は混乱を招くだけだ。
Bitmedi anasını satayım ya.
シェーン・ジェイル。
Layla tarar ha.
死は全く怖くない。一番怖いのは
Oğlum ah ah. Niye böyle yapıyorum ben ya? Duramıyorum oğlum. Birkaç adım daha kalsaydım yani. Kule çok vuracaktı. Gerek yok.
よりどころとしていたものを奪われた苦しみ。存分に味わうがいい。
Lord var. Lord doğdu. Ama on iki olsun bence.
エンペラータイム。
Koş koş. Güzel. Ah ah hayır hayır hayır. Ben yaklaşamıyorum. Arkaya sarmam lazım. Sen öl. Karina orada. Ama bunu da kesebiliriz. Tamam. Şu Karina'yı da keselim. Çok iyi. Layla da gel. Neredesin? Hı, kaçtılar. Tam başta hemen Lord'a. Replik bir durum yok dostum ya. Ne rap ya? Oyununu oyna geç, boş ver.
誰でもいいけど、絶対お前だ。
Şu kolları açıyor, çok komik abi.
まだ仲間になると決まったわけじゃない。
リスクはバネ。制約の覚悟が大きいほど、念は強く働く。
Oha. <laughs> Oha. <laughs> Adamın attığı ulti.
でもダメ。
Şunun kollara bak abi. Çok komik ya.
こ うし て走っていると、ハンター試験を思い出す。
Çok hoşuma gitti. Bence bu Lord'da bitiririz artık.
くだらん負け惜しみはや めたい。
Ben şurayı açayım da bitsin hocam maç. Ananı avradını. Ne vurdun oğlum sen? Devam ettire, devam edemedi. Aha girdi lan. Gir gir gir. iki üç. Manyak attım. Evet, manyak. Teşekkürler arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi hadi hadi. Tamam hocam, manyak attık, geç. M V P aldık.